Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü içeriğin ana konusu Paribu Coin olacak. Çünkü seçenek bir ve seçenek ikiden alanlar oldu. Biz hem seçenek bir hem de seçenek ikiden aldık. Seçenek ikiden aldığımızda yüzlerce bin lira kar ettik. Seçenek birden de aldık. Şu an yüzde yüz kardayız. Peki seçenek birden alanların kilidi ne zaman açılacak? Paribu coinlerini ne zaman nakite çevirebilecekler? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin hep beraber videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar Paribu'yla yaptığım görüşme sonrası şöyle bir şey oldu. Çünkü white paper'larını ben bunların A'dan Z'ye okumuştum. White paper'larında Eylül ayından sonra her ay yüzde onluk bir kısmın açılacağı ve bunun on ayda biteceği söylenmişti. Lakin iki gün önce yapmış olduğum bir görüşmede bir, e, orada çalışan bir arkadaşla bir görüşme yaptık. Paribu coin'leri arkadaşlar Eylül ayından sonra üç aylık arayla, e, dört aşamada tamamlayacaklarını söylediler. Yani her ay yüzde onluk değil de Eylül ayından sonra yüzde yirmi beşlik bir kısmını açacaklarmış. Böylelikle de Eylül ayının on beşinde biz Paribu coinlerimizi bozdurabileceğiz. Daha sonra Aralık ayında, daha sonradan Şubat'ın on beşinde vesaire böyle toplam dört aşamada geçecek ve elimizdeki kripto paraların yani Paribu coinlerin yüzde yirmi beşini bozdurmuş olacağız. Benim aklıma şu soru takıldı. Neden white paper'larını değiştirmek zorunda kaldılar? Çünkü white paper'larında, e, her Eylül ayından sonraki her, e, bir ayda yüzde onluk kısmı açılacaktı. Böylelikle on ayda bitecekti. Lakin dört ayda, pardon dört aşamada bunlar bitirmeyi kararlaştırmışlar. Büyük ihtimal her ay yaşanacak satış baskısını önlemek için olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ve sizlere şu tavsiyede bulunabilirim. Şimdi arkadaşlar, e, elimizdeki kilitler açıldığında çok fazla satış baskısına maruz kalacağı için Paribu Coin'in değeri çok yüksek miktarda düşebilir. Bu yüzden yine bilgisayar başında olacağız ve anında elimizde Paribu Coin'ler geçer geçmez bir anda tak diye satacağız. Alım yaparken de sizlere yani bas bas bağırmıştım. Ya demiştim arkadaşlar bir an önce aceleci davranın, alın, bak birkaç saniyede bunlar biter. Lakin birkaç dakika sonra girenler oldu. İşte üç beş saat sonra girenler oldu. Bu sefer de ya ben almıştım niye alamadım vesaire muhabbetleri oldu. Bakın arkadaşlar, kar etmek istiyorsanız, yukarıdan satmak istiyorsanız bu sefer Paribu'da yine aceleci davranacaksınız ve yukarılardan hemen e, mesela bir açıklama gelir. E, Eylül'ün on beşinde saat üçte açılır diye. Saat abi iki buçukta oturacağız koltuğumuza, bilgisayara bakacağız ve kilit açılır açılmaz anında tak diye satacağız. Hiç düşmesini beklemeyeceğiz. Çünkü yükselmesini beklemeyin. Çok fena bir satış baskısı yiyecektir. Bugünkü konu bu kadar arkadaşlar. Umarım video açıklayıcı olmuştur. Bu ve daha fazlası için aşağı bıraktığım linklerden kanalları takip edebilirsiniz.